Merhabalar sevgili İkizler Burçları. Bu videomuzda on beş Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsedeceğim. Tabii ki on üç Mart Balık yeni ayının etkisinin altında olduğumuz için bu yeni aydan ne şekilde etkiler alıyorsunuz bunlara da değinmek istiyorum. Tabii bu hafta aslında yeni başlangıçlar, yeni tohumların atılması, biraz böyle e, sezgilerimizin çok kuvvetli olduğu, yani bunlar genel itibariyle aslında hepimizi etkileyen durumlar. Yani böyle akışta olduğumuz, şifalandığımız, destek gördüğümüz bir hafta aslında. Bu hafta çok güzel etkiler var. Her burç için çok güzel etkiler var. Sizler için de bakalım nasıl güzel etkiler varmış bahsetmek istiyorum. Siz bu yeni ayın etkisini onuncu ev konusundan aldınız. Şimdi kimi ikizler burçları evlilikle alakalı kararlar aldılar. Kimi ikizler burçları kendi statüleri, başarmak istedikleri, ulaşmak istedikleri alanla ilgili böyle güzel destekleyici kararlar al- alıyorlar bu yeni ayla beraber. Çok fazla göz önünde olduğunuzu ondan sonra söyleyebilirim bu dönemde. Tabii çalışıyorsunuz da aynı zamanda. Hani böyle çabalıyorsunuz, onu da söyleyebilirim. Şimdi tabii bir kısım ikizler burçları da daha çok bu gündemi ev, aile, yuva hayatından e, almaya başladılar. Biraz dediğim gibi sezgilerinizin çok güçlü olduğu, böyle aklınıza ani fikirlerin geldiği bir yeni ay. Hani böyle olur ya, çok planlı programlı değil ama e, böyle plansız bir şekilde aniden böyle şimşek hızıyla böyle kafanıza bir şeyler girer falan. E, ve bu his e, büyük ihtimalle doğrudur. Öyle bir haftaya aslında giriş yaptık. Şimdi yeni ay dışında yine bu haftanın güzel etkilerine bakacak olursam ayın Koç burcundaki seyahatiyle haftaya başlıyoruz. Sırasıyla haftanın ortasında ikişer gün olarak Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sonrasında Ay sizin burcunuza geçiş yapıyor. İkizler burcuna, yani on dokuz Mart Perşembe gününde ve en son Ay Yengeç burcundayken haftayı kapatıyoruz. Ve bu hafta çok güzel güçlü açılar var. Güneşin Plüto ile sekstil açısı var arkadaşlar. Ha, bir de unutmadan söyleyeyim, on altı Mart'ta da Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor. Şimdi şöyle bir teknik detaylı sizin kafanızı sıkmadan öyle açılar falan biraz detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum bu konuyu. Şimdi on altı Mart itibariyle Merkür'ün Balık burcundaki seyahatiyle genel itibariyle böyle zihinsel konularda girişim, proje, anlaşma, sözleşme gibi konularda biraz kafamız dağınık olabilir. Biraz daha plansız olabiliriz. Böyle iletişim konusunda aksaklıklar yaşayabiliriz. Unutkanlıklar yaşayabiliriz. Bunlar biraz Merkür Balık seyahatinde aslında yaşayacağımız gölge etkiler. Ama bir yandan da sezgilerimiz çok çok kuvvetli olacak. Ee, sanat, hani böyle sanatsal kabiliyetler, ilham, yaratıcılık e, gibi böyle yeteneklerimiz de aslında açığa çıkacak. Dolayısıyla o başarmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz yere gitmek için böyle çok e, sezgisel kararlar alabilirsiniz. Böyle akışta, e, ilahi olanla böyle kolay bir bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben başarılı olmak istiyorum ama e, bu başarılı olmam için benim için şu gerekli, bu gerekli ya da bunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım diye o doğru kararları içsel olarak verebilirsiniz. Bu da aslında e, Merkür Balık seyahatinin olumlu tarafı sizin için, yani sizin adınıza diyebilirim.
Onun dışında Güneş'in ve Venüs'ün de yirmi ve yirmi bir Mart'ta sırasıyla Koç burcuna geçiş, geçişiyle bu da size çok kendinizi aslında iyi hissettiren bir konum olacak. Size altmışlık açı yapacak ve on birinci ev konunuzdan aslında siz bu gündemi yaşayacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar sizin için çok aksiyon dolu, çok güzel, çok yenilikler içeren, çok destekleyici etkiler var diyebilirim. Yani kendinizi ilgilendiren her konuda bakın. İlişki mi bu, eğitim mi bu, iş mi bu, kariyer mi bu, evlilik mi bu, yeni bir projeye başlamak mı, bir şeyi bitirmek, başka bir şeye başlamak mı? Yani fiziksel bir değişim mi? Yani sizinle alakalı o hakkınızdaki, hayatınızdaki gündemde olan konular neyse e, bu hafta destek veriliyor size. Hele ki e, tam böyle haftanın sonunda yirmi iki Mart'ta Mars'ın Satürn'le olan üçgen açısı ki bunun etkisi de artı eksi dört gündür. Dolayısıyla on altı on yedi Mart'tan itibaren kendinizle alakalı girişimlerde istikrar sağlayabiliyorsunuz. Satürn size bu konuda destek veriyor. Dolayısıyla bir şeye başlamak istiyorsanız, yapmak istiyorsanız lütfen yapın. Yani nasıl diyeyim, hani karar veremediğiniz şeyler varsa lütfen karar verin. Bu gökyüzünün destekli etkisinden faydalanın arkadaşlar. Yine kalbi boş olan ikizler varsa e, haftanın böyle ortalarından itibaren bu hafta böyle bir etki var. İlişkisi başlayabilir. E, kötü giden böyle zorlayan ilişkisi varsa bu ilişki şifalanabilir, güzelleşebilir. Çocuklarıyla alakalı böyle gündemleriniz varsa onlarla alakalı böyle güzel e, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinizi sahnede göstermek, işte ne bileyim hobilerinizle ilgilenmek, eğlenmek e, gibi konularda da şanslı etkiler altında olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili ikizler, çok güzel, çok verimli bir hafta. Ee, dediğim gibi biraz bir kısa kısa ayın seyahatleriyle başlayalım o zaman. Şimdi ayın Koç burcundaki seyahatiyle haftaya başlıyoruz. on birinci ev konusu, yani çok sosyalleşmekle alakalı gündemleriniz var. Kendi hayalleriniz, projelerinizle alakalı gündemleriniz var. Bu sosyalleşmek birazcık sosyal medyayla da alakalı olabilir. Sonrasında on altı Mart ve e, tabii on altı, on yedi, on sekiz Mart, on dokuz Mart tarihlerinde <laughs> yani on dokuz on sekiz Mart'a kadar diyelim. Ayın Boğa burcundaki seyahati sizin on ikinci evinizden alacağınız bir etki olacağı için işte o günlerde biraz böyle içsel e, sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu, biraz daha içe kapanık olduğunuz, içe dönük olduğunuz, içsel kararlar aldığınız bir dönem. Lütfen burada yok gizli düşmanlıklar, arkanızdan konuşulanlar vesaire bu tarz konulara takılmazsanız eğer e, aslında içinizde çok güzel böyle e, yeni bir şeylerin e, tohumunun atıldığını fark edeceksiniz. Yani bunu zaten siz yapıyorsunuz, siz başarıyorsunuz sevgili ikizler. Ama on dokuz Mart itibariyle ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber artık aksiyon alıyorsunuz, girişim yapıyorsunuz. Tabii yine bir gölge etki var. Orada Mars da olduğu için arkadaşlar biraz böyle öfkeye, sinire ve agresyona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani bu etki gerçekten e, böyle girişimler için, başlangıçlar için, e, çalışmak için çok güzel bir etki. E, ama bunun gölge tarafı dediğim gibi biraz sinirli olmak, agresif olmak, çok öfkeli olmak, patlamak, böyle öfke patlamaları yaşamak, bunlar gölge tarafları. Bunlara kaçmazsanız bu hafta sizin için mükemmel bir hafta diyebilirim. Evet sevgili ikizler burçları, bu haftaki de, e, videomuz bu kadardı konusu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler.